Pekala. Doğuş Oto soruldu.
Otomotivlerin geneli maalesef sıkıntılı durumda. Özellikle bu BYD'nin Türkiye'ye gelecek haberleri sonrasında Chery bu tarafı biraz ciddi anlamda baskıladı diye belirtebiliriz.
Evet.
Sonrasında da zaten bir türlü kendilerine gelemediler. Kısa süreli tepkiler sonrasında da sürekli satışlarla karşılaşmaya devam ediyor. Burada özellikle 240 çok çok önemli bir direnç noktası haline geldi. Dipten Bollinger'dan gelen tepki 240'a gitti. Sonrasında tekrar sert satışlarla aynı bölgeye geldi. Aşağıda özellikle 200-205 bandı ana destek noktamız. Buradan gelen tepkilerde ilk aşamada 225, eğer aşılacak olursa bizi 240'lara tekrar götürme ihtimali var. Ama burada özellikle dikkat etmek gerekiyor. Hareket geldi 240'a aşamadı. Pozisyon azaltma fırsatı açtı. Yukarıda bizi 252 sonrasında da 267'ler bekliyor diyebiliriz.